Yani Menderes Bey'le Kemal amca gelemiyor mu şimdi?
Ay ikisinin de şehir dışına çıkacağı tuttu. Tuna gelebiliyor mu bari?
E, Tuna geliyor da iki tane babayla mı babalar gününü kutlayacağız Meltem?
Ay o zaman babamla Menderes Bey'in seyahatini iptal ettireceğiz.
E nasıl yapacağız peki?
Ay ne bileyim, biraz sonra Nurten Hanımlar gelecek, onlar gelince buluruz bir çare.
Yalnız evde babalar gününü topluca kutlamak çok iyi fikirmiş anne.
Vallahi babalar günü mü kutlanır yoksa ana baba günü mü olur orası belli değil Duygu.
Niye?
E baban eve erkek arkadaşlarını getirecekmiş, maç seyredeceklermiş.
Ne?
Ya bu da sana henüz fırsat bulup da anlatamadığım ikinci sorunumuz.
E babaların yarısı gidiyor. Evde erkekler partisi veriliyor. Tam sürpriz babalar günü partisi oldu yani Meltem.
Anne, babam bu maç organizasyonunu iptal etsin.
Meltem Hanım şansını denedi ama babanın her zamanki gibi keçi inadı tuttu.
Şimdi durumdan haberi olmadığı için öyle çok da bastıramadım tabii yani. Durun bakalım, bulacağız bir çare.
Şey, e, kriz masasının dikkatini ben bir probleme daha çekmek istiyorum.
Ay bir problem daha mı var?
Evet var. Sular kesik ve ne zaman geleceği belli değil.
Aa, ay ben onu unuttum. E ne yapacağız?
Yemekleri içme suyuyla yapıyor zaten. Artık böyle elini yüzünü yıkamak isteyen de tasa leğene müracaat edecek.
Meltem, biz bu sürpriz kutlamayı bizim eve alalım.
He, iyi de babam bu koltuktan kalkmaz ki.
Hele maç varken yani mümkün değil. Ya durun şu Nurten Hanımlar bir gelsin. Bakalım ne yapabiliyoruz. Olmadı iptal edeceğiz zaten.
Ya anne yapalım. Hem her zamankinden daha farklı olacak.
Vallahi ben bir şey diyeceğim. Ee, bu kriz masası bu kadar problemi kaldıramaz. Kırılır o masa. Evet, yoğurdumuz tamam. Bir güzel alalım şimdi. Şimdi de böreğimizi verelim fırına. Şöyle bir güzel ayarlayalım. Tamamdır. Sen benim yoğurdu çok sevdin galiba Gülfidan abla.
Kız ne deyip durun Emine? Geçen seferki tadı hala damağımda durup duruyor.
Sen ne zaman istersen gel, fırında ben sana istediğin kıvamda yaparım. Vereyim bir tabak.
Vallahi yemesini yırtım da içeride Meltem Hanım çok önemli bir şey konuşup dururlar. İçeri gitmem lazım. Hadi, hadi Emineciğim görüşürüz.
Vallahi bu babalar gününü pek iyi düşünmüşsün Meltem Hanımcığım. Ah, gari belki de burada olsaydı, yurt dışında olmasaydı ne kadar ne olacaktı.
Ben varım anneciğim. Benim de babam sayılır.
Doğru diyorsun, doğru diyorsun kızım. Sen de bizim evladımızsın ya.
Kız biz neden anneler günü böyle bir şey demedik? Bizim başımız kel ayol.
Allah Allah. İnsan öyle kendi kendine sürpriz mi yaparmış?
Yarım akıllı görümce.
Evet, onu da erkeklerin düşünmesi gerekiyordu.
E, yani onlar pek böyle ince işlere kafalarını yormazlar.
Evet canım, önce sorunlarımızı halledelim. Ya Nurten Hanım şu Menderes Bey Denizli'ye gitme işini erteleyemez mi?
Doğru diyorsun Gönül Hanım da. Memlekete gideceğim diye o kadar heyecanlı ki fıldır fıldır ortalıkta dolanıp duruyor.
Çok özlemiş memleketi ya. Çok bildirdi borlarda.
Ya bir gün ertelese bize yeter. Bir gün.
Evet Nurten anneciğim, vazgeçiremez miyiz babamı?
Aslında ben de yollamak hiç istemiyorum. Şimdi oraya gidince hiç gırtlağını tutamayacak.
Ha, şimdi orada orman havası iştahını açacak. Yemekleri gari öyle overdose yiyecek.
Ben bu adamın iştahının kapandığını bir gün görmedim ki zaten.
Ya siz onu bunu bırakın. Şimdi söyleyin, sürpriz çaktırmadan bu seyahati engelleyebilecek misiniz?
E gari siz böyle bir hoşluk etmişsiniz. Biz de bunu engellemek için elimizden ne ederse allem edeceğiz, gallem edeceğiz, mani olacağız.
Ha, icap ederse ben de uçağın önüne yatıvereceğim. Göndermeyeceğiz gari.
Kız sen havada giden şeyin önünü nasıl yapacaksın? Süpermen misin sen? Allah Allah, Süpermen görümce.
Vallahi şu durumda geriye bir tek babamı vazgeçirmek kaldı.
Dedemle ben konuşurum anneciğim. Gerçi Yeliz Hanım deyince akan sular duruyor ama elimden geleni yaparım.
Ee, şey kusura kalmayın. Çay içer misiniz diyemiyorum çünkü sularımız kesik.
Eh Emine, damacılarda da mı kesik? İçme suyundan neden edemezsiniz?
Ee, şey biz her şeyi onu kullandığımız için yani değirmenin suyu kesildi artık.
Emine, içeride bir sürü meyve suyu var. Onlardan ikram etsene.
Olmaz. Haluk Bey yarın gelecek olan misafirler için aldırdı onu.
Emine, yarın bu evde öyle bir organizasyon olmayacak.
Peki nasıl halledeceksin Meltemciğim?
Ay kimlerin geleceğini biliyorum Gönül. En kötü ihtimal hepsini tek tek arayacağım, özür dileyeceğim, durumu anlatacağım.
Allah Allah. Erkek adam da kadınlar gibi gün mü yaparmış öyle?
Maçlar var ya Nurten anneciğim, hep beraber izlemek için toplanıyorlar.
Ee, o zaman şey diyeyim Meltem Hanım. E, cezalı oldukları için erkeklere almıyor. Sadece kadınlar ve e, çocuklar gelebilir diye.
Yok, ben hiç öyle şeyler yapmayacağım. Ben doğruyu söyleyeceğim. Yani anlayışla karşılarlar herhalde.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Oo, bütün hanımlar toplanmış. Neler çeviriyorsunuz bakalım?
Ana, nasıl anladı şıp diye bu?
Neyi anladım? Ana hakikaten bir şeyler mi çeviriyordunuz?
Yoga kadın kısmını çevirecek. Burada kadın kadın laf çevirip dururuz işte.
E, misal şu anda gari bizim görümce laf çeviriverdi.
Ya sen bizi boş ver de e, yönetici ne diyor bu sular için?
Ne diyecek canım, bir şey bildiği yok. Gidip bakacağım tadilat yapılan yere.
Haluk Bey vallahi çok iyi olur ya. Hem böyle borulara falan bir el atsanız diyorum. Baksanız.
Ha oldu. Git tulumumu getir de üstün başın pislenmesin bari.
Neden kızıyorsunuz canım? Yani mühendis değil misiniz?
Yenge, pes doğrusu. Vallahi şu ağzını tutmadın. Her şeyi meydana çıkarıyordun yani, belli ediyordun ya.
Canım ben de öyle o gelip de e, burada neler çeviriyorsunuz deyince ben anladı zannettim.
Ya nereden anlasın Allah aşkına, lafın gelişi söyledi. Hadi biz şu sorunlarımızı halledelim.
Hadi kalk kalk biz gidelim. Menderes'in başın etini yiyelim de kandıralım. Hadi bakayım.
Hadi inşallah. Güveniyorum size Nurten Hanım.
Allah Allah uğraşacağım. Uğraşacağım.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.